MyCryptoRadio Haber.
Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası ile Birleşik Arap Emirlikleri Merkez Bankası arasında işbirliğine yönelik mutabakat zaptı imzalandı. Türkiye'de binlerce kullanıcısını mağdur eden Thodex vurgunundan sonra yeni bir vurgun daha patlak verdi. Coin borsasında işlem yapan vatandaşların paraları bu kez de Hecoin'le buhar oldu. Tam ismi Heroes and Empires Coin olan şirket, geçen Ekim ayında Hint Okyanusu'nda bulunan Şeyseller Adası merkezli olarak kuruldu. Kripto paralar dijital ödeme sistemlerinde hızla benimsenirken bu konuda yeni bir gelişme de Japonya'dan geliyor. Japonya'nın en büyük 3 bankasının önderliğinde 70 kurumdan oluşan birlik, 2022 yılında Japon yeni tabanlı dijital para kullanımına başlama planlarını duyurdu. Ünlü Bitcoin ve altcoin platformu eToro, iki kripto parayı delist yani liste dışı ediyor. eToro borsası Cardano ve Tron'un delist edeceğini açıkladı. 26 Aralık'tan itibaren kullanıcılar bu iki altcoin'de yeni işlem yapamayacak. eToro borsasının Cardano'yu delist edeceğini açıklaması, Cardano kurucusu Charles Hoskinson'a göre kripto varlıklarla ilgili net olmayan düzenlemelerden kaynaklanıyor. Hoskinson ayrıca Cardano'nun piyasadaki en likit kripto varlıklardan biri olduğunu, eToro'nun zaten çok büyük miktarda Cardano işlem hacmine sahip olmadığını ifade ederek bu durumun çok olumsuz bir duruma neden olmayacağını belirtti. Avustralya Emeklilik Fonu Res Super, ülkede kripto para birimlerine yatırım yapan ilk emeklilik fonu olmaya hazırlanıyor. Bununla birlikte fonun 46,8 milyar dolardan fazla yönetimi altındaki varlığı ve yaklaşık 1,8 milyon üyesinin olduğu biliniyor. Hindistan'da hükümet, Hindistan Merkez Bankası'nın resmi dijital para çıkarmasını kolaylaştırmaya yönelik bir tasarı hazırladı. Kripto Para ve Resmi Dijital Para Düzenleme Yasası 2021 adıyla hazırlanan tasarı, Hindistan'da tüm özel kripto paraların yasaklanmasını öngörüyor. Ancak tasarıda teknolojinin desteklenmesi ve kullanımı için belirli muafiyetlere de imkan veriliyor. Kanadalı bir sağlık hizmeti şirketi olan Ask the Doctor, en popüler köpek meme kripto para birimlerinden üçü olan Dogecoin, Shiba Inu ve Floki Inu'yu yakında ödeme olarak kabul edeceklerini duyurdu. Fidelity Investments çatısı altında ABD'deki en büyük bağışçı olan Fidelity Charitable'ın 2021'in başından bu yana kripto bağışları yoluyla yaklaşık 270 milyon dolar kabul ettiği bildirildi. Temsil edilen rakamlar ayrıca 2020'de daha önce aldığı 29 milyon dolarlık kripto para biriminden %860'lık bir artış gösteriyor. Dünyaca ünlü DJ 3 Leo tarafından başlatılan müzik sanatkarları için bir NFT pazar yeri olan Royal, A serisi finansman tipiyle 55 milyon dolarlık fon topladı. Şirket Ağustos ayından bu yana 120 binden fazla kullanıcının platforma kaydolduğunu belirtti.
İngiltere Merkez Bankası şu anda perakende ödemeler için dijital pound uygulama seçeneklerini araştırıyor. Girişimi desteklediğini belirten İngiltere Merkez Bankası'ndan bir yetkili olan Sir Cunliffe, son yıllarda Birleşik Krallık'ta nakit kullanımının hızla azalmasına atıfta bulundu. İngiliz yetkili ayrıca temel olarak bankacılık sistemine dayalı toplam mevduatların %20'sinin bankacılık sisteminden çıkıp Merkez Bankası dijital parasına geçebileceğini düşünüyoruz dedi. Shiba Inu'nun rakibi olarak gösterilen Floki Inu, ünlü İtalyan futbol kulübü Napoli ile iştirak kurdu. Mütabakat dahilinde oyuncular formalarının arkasına Floki Inu'nun logosunu ve web sayfasını taşıyacak. Bununla birlikte LED ekranlardan Floki Inu'nun reklamı da yapılacak. Tesla CEO'su Elon Musk, favorisi olan kripto para birimi Dogecoin hakkında konuşmaya devam ediyor. Musk, Binance CEO'suyla kısa bir tartışma yaşadıktan sonra kripto para borsalarını hedef aldı. Yakın tarihli bir tweette milyarder, Dogecoin sahiplerinin kendi özel anahtarlarını kontrol edebilmeleri için merkezi kripto para platformlarından paralarını çekmelerinden yana olduğunu ima etti. ABD Para Ünitesi Denetleme Ofisi, bankaların müşterilerine kripto hizmeti sunmadan evvel epeyce emin olmalarını istiyor. Kurum, bankalar kontrol makamının itiraz etmediğine ait yazılı bir dokümana sahip olmadan kripto faaliyetinde bulunmamalıdır açıklamasında bulundu. El Salvador Bitcoin'i her geçen gün daha fazla benimsiyor olsa da yatırımcılar ülkenin dolar borçlarından bıkmış görünüyor. IMF'nin Bitcoin'le ilgili yaptığı son açıklamada El Salvador'un planlarını zora sokuyor. IMF, El Salvador ekonomisi pandemiden hızlı bir şekilde toparlanmış olsa da mali açıklar ve yüksek kamu borcunun ülkenin sağlayabileceği hizmetlerde daha büyük boşluklar yaratabileceğini belirtti. Pasifik'teki bir ada ülkesi olan Palau, San Francisco merkezli blockchain ödeme şirketi Ripple'la ortaklık kurdu. Ripple tarafından yapılan duyuruya göre ülke, ilk ulusal dijital para birimini ve XRP Ledger'la kullanım örneklerini keşfedecek. ABD Ticaret Bakanlığı, Temmuz ila Eylül dönemine ait gayri safi yurt içi hasıla verisine ilişkin ikinci tahminleri açıkladı. Buna göre ABD'de gayri safi yurt içi hasıla yılın 3. çeyreğinde yıllıklandırılmış olarak %2,1 oranında artış gösterdi. XI kurucu ortağı Didar Bekbau, artık Güney Kazakistan'da da yaşanan elektrik sıkıntısından dolayı madencilik yapmanın mümkün olmadığını ifade etti. Son zamanlarda Çin'den çıkan madencilerin çoğunun tercih ettiği Kazakistan'da birdenbire çok fazla madencilik tesisi kurulduğundan ve ülkenin güney kısmında fazla elektrik üretim tesisi bulunmadığından madencilerin elektrik kesintileriyle boğuştuğu biliniyor. Dünyaca ünlü müzik grubu System of a Down'dan Serj Tankian, Not for Touching the Intangible Composition adlı sanal sergiye ev sahipliği yapacağını duyurdu. Kurio NFT tarafından sunulan etkinlikte müzisyenin NFT ve sanat, müzik, dijital resim ve animasyon birleşiminden oluşan 21 adet satın alınabilir eseri sergilenecek.
Binance çok sayıda hatalı Dogecoin transfer işlemi ve tüm kullanıcı hesaplarının donmasına neden olan teknik bir sorunla başa çıkmak adına cüzdanlarını yeniden oluşturacaklarını açıkladı. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar 12 lira 28 kuruştan alıcı bulurken euro ise 13 lira 75 kuruş seviyelerinde. Gram altın 703 lira, çeyrek altın 1154 lira, yarım altın 2309 lira, tam altın 4572 lira. Gümüşün onsu 23 dolar 48 sent, Brent petrol 82 dolar 36 sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.